İtopya nokta com'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ataberk Doğan. Bugün yanımda Kadıköy Boğası, Fenerbahçe efsanesi, benim de çocukluğumun kahramanı Serhat Akın var. Abi hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın abi?
Çocukluğumun demeseydim de yaş ortaya çıkma.
Ben doksan üçlüyüm abi.
İşte daha da daha da daha da detaya girdiğin için yaş da ortaya çıktı.
Sen de doksanlısın. <laughs> Nasılsın abi, iyi misin?
İyi çok şükür, sen?
Teşekkür ederim ben de. Bugün Serhat abiye güzel bir sistem toplayacağız. Ee, lakin öncesinde sorularımız var. Serhat abinin ben onda on yapacağını düşünüyorum. Ee, çünkü sonuçta Serhat Akın yani. O dönemin hem starı hem de hakimdir o döneme.
Penaltı mı atacağız?
Yok abi, penaltı alanımız yok. Penaltı atamıyoruz. Lakin soru soracağız sana böyle iki binler futbolundan. Sen bildikçe güzel bir sistem çıkartacağız ortaya.
Tamam.
Olayımız bu. Hazırsan başlayalım abi.
Bilemezsem
Bilemezsen abi biz seni boş göndermeyiz. Yılmaz abiye selam buradan.
bir mouse
Tabii klavye mouse set artık <laughs> göndeririz.
bağlarız.
Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Sen de hazırsan abi.
Ben hazırım.
Let's go o zaman. İlk sorum geliyor abi. İlk sorum zor olsun istedim biraz ki Serhat abi bakalım hatırlıyor mu o dönemleri.
Tamam, zordan şey mi gideceğiz yoksa?
Yok abi, ben o nabza göre şerbet vereceğiz. Ama ben seni full çekeceğini düşünüyorum.
Tamam. Tamam ama doğalız değil mi? Senin İtopya ile bir anlaşman yok bu sorularda. Yani mesela
Abi benim anlaşma bu ay bitiyor, ona göre şey yapalım, belki yenileriz.
tamam, okey.
<laughs>
Ona göre bir ayar çekelim. <laughs>
Hem Hannover'de hem de Samsunspor'da oynamış golcü bir futbolcu. Soy ismi İ ile başlıyor.
Hmm. İlk Hannover'de mi, ilk Samsun'da mı?
Onu bilmiyorum, hatırlamıyorum o kadarını. Ama şöyle söyleyeyim, başka takımlarda da oynadı ligimizde.
Yani zor bir soru da aklıma bir isim geliyor da hata yapmayayım diye ama yani santrafor başka takımlarda oynadı.
Galiba Akhisar'da da oynadı hatta.
Bir de Avrupa'da oynadı. Cenk İşler olur herhalde.
Bir de bir Serhat abi, doğru. Bu soru sana işlemciyi kazandırdı abi. Ben de kendimi İtopya'nın sunucusu gibi hissettim. Ha, Yılmaz abi gör bizi, gözünü seveyim. Bak koltuklar eskidi. Bir değişe girelim artık yani.
İşlemci mi aldık şimdi bu soruyla?
İşlemci tamam abi, işlemci senin.
E o zaman bu sorulardan devam edelim.
Tamam, bu şekilde ilerleyelim o zaman. İkinci sorun abi, anakart kazandırıyoruz burada Serhat abiye. İkinci sorun şu. Fenerbahçe'nin yüz üç gollü şampiyonluğunda yüzüncü golü kim atmıştır?
Hı. Yüzüncü golü. Yüz üçüncü.
yüzüncü. yüz üç değil, yüz abi direkt.
Yüz üçüncü. Yüzüncü golü. Şöyle çok enteresan bir soru ve çok zor bir soru bu. Yani şimdi tabii Fenerbahçe'yi hepimiz seviyoruz, takip ediyoruz ve Fenerbahçeli olarak ama bu soru da şöyle, benim bu soruyu aslında bilmiyordum ben. Bu sezon biraz böyle işte çok gollü başlayınca bu rekor kırılır mı diye tabii ister istemez bir araş, araştırma için o sezon aklıma geldi. Ve çok enteresan bir isim. Ee,
Sen cevabı biliyorsun, biliyor bu arada bence.
biliyorum şey, ben şu an zaten şeyi hazırladım. İşte işlemci geldi. Şimdi anakart, anakart cepte, onu biliyorum da hani oluyor ya böyle kim şey ister diye yarışma.
Anakart. Onda bir tane son soruda şey diyordu, babasını arıyordu falan.
Rahat, rahat yani keyif. Ben de şu an onun keyfini yapıyorum.
Evet evet.
<laughs> Aslında şey, bunu bir üç beş gün evvel sorsaydım <laughs> muhtemelen bilgisayar eksik tamamlanacak da.
Yok muydu?
Şey, e, Turan Hoca, yani Turan Sofuoğlu attı diyebiliyorum. Çünkü yani şu an mesela o, o, o soruyu sorsak e, Turan Hoca herhalde kendi tahmin edemez.
Cevap doğru bu arada. Tabii canım, bugün Turan Hoca'ya sorsak yüzüncü golü kim atmıştır diye.
Çok da severim yani o oğulları da ve kardeşi buradan selam olsun, çok değerli birisi.
<laughs> Selam olsun. İkinci soru da doğru bu arada. Serhat abi anakartı da anakart.
İşlemci iyi gidiyor. Oradan öyle bir araştırma işine girmiştik yani. Bu sene acaba o rekor kırılır mı diye o sezona bir göz.
Güzel abi. Kırılır mı?
Yani bence kırılabilir. Yani kırılabilir ama bence ona çok şey önemli değil. Kupa gelsin de sonunda.
Tabii şampiyon olalım da gerisi çok mühim.
Ha, o önemli değil yani.
Evet.
Yoksa rekor için kimse sonuçta şey yapmayacak.
altmış gol atalım, şampiyon olalım.
Yeter bana.
Kafi. Aynen öyle.
Okeyim ben de.
Üçüncü soru geliyor. Üçüncü soruyu da bilirse Serhat abi ekran kartını alacak.
E yetiyor zaten. Başka bir şey lazım mı?
Abi bir sürü daha bileşenimiz var.
Ben... <laughs> Var. Ama bu üç ana ana şey bu herhalde.
Soğutma falan. Tabii.
Ondan sonra biraz bence hafifletirim. Şey,
Bana soruyorsun, ben de öyle çok yetkili değilim bu konularda, haberin olsun. <laughs>
yok şey açısından söyledim hani şimdi bu üç parça çok değerli ya.
Tabii.
Baktığında e, sorular da bayağı değerliydi ikisi.
Yarın öbür gün bu mesleği bırakırsak, satacaksak para edecek olanlar bunlar.
Bunlar tamam. Güzel. Ben de dedim ki hani en azından bunları aldıktan sonra da soruları da biraz hafifletirim. Yani yüzüncü gol falan işte evet yani biraz şu an böyle rahat duruyoruz ama rahat değil yani.
Tamam, hafifletelim abi. Bu, evet, bu biraz art oldu. Ee, biraz yavaşlatırız. Doğru.
Yani <laughs> şey diyesim geldi. <laughs> Para verip alsam daha iyi.
Fenerbahçe'de abi üçüncü sorumuz geliyor.
Evet.
Bütün resmi ve özel maçlar dahil en çok maça çıkan isim kimdir?
Özel yani şey bütün maçlar. Evet.
Hepsi.
Bu da zaten zor bir soru aslında ama e, ya şöyle yani çocukluktan beri benim artık yetiştiğim dönemden beri işte Oğuz hocaların dönemi. E, baktığında işte Cemil Turan gelir akla, Oğuz Çetin olabilir dersin bir Aykut Hoca çok öyle ama e, Müjdat Hoca olması lazım hani.
Müjdat Yetkiner.
Müj, Müjdat Yetkiner olması lazım. Şöyle çünkü o sanki halen oynuyormuş gibi hissediyorum ben. Yani Yani halen şu an mesela bizim stoperimiz Müjdat Hoca'ymış gibi yani hiç bırakmamış gibi.
Hakikaten mi abi?
<laughs> Yani böyle çocukluğum geçti ya. E bir de şimdi bir geldim on dokuz yaşında Uçe var onun hani beraber onun döneminden Oğuz Hoca yardımcı hoca falan Uçe'yle oynam oynamamış olabilir.
Uçe'yle beraber oynadılar mı?
Uçe yok yani o tam o şeye geçiş anlamam ama şeyi diyorum yani Uçe ben de seyrettiğimlere yetiştim ya bir şekilde.
Hök'le oynadı diye.
Şimdi düşünsene televizyonda Uçe'yi seyrediyorum bir bakıyorsun takım arkadaşın. Şimdi birazcık çok karmaşık.
Nasıl bir duygu abi?
Yani bunun gerçekten kol, abi kolay değil.
Değil mi?
Yani şimdi çocuksun, bir takıma hayranlık duyuyorsun. Uçe'yi çok seviyorsun. E Uçe mesela öbürkülerin oldu falan dedim ben. Hani <laughs> benim anladın mı? Bir sürü takımda oyuncular var diye sen mi kaldın yani?
Tabii tabii.
Ondan sonra yani Müjdat Hoca da böyle sanki hep halen böyle oynuyormuş. Mesela Kim Min-jae'yle yan yanaymış gibi geliyor yani.
<laughs> Keşke olsaydı da şampiyonluk gelirdi belki.
Evet. <laughs>
Serhat abi ekran kartını da kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini. Dördüncü soruya geçiyoruz. Madem dördüncü sorudayız. Ödülümüz Remler abi.
Kaç tane?
Ne var be?
<laughs>
Kaç tane? İki tane varmış abi. on altı on altı. Tek olsa otuz iki olsa yine bir şey değişmiyor.
Tamam.
Senin oynadığın dönemden takım arkadaşlarından geliyor. Bu soruyu ben yazdım.
Tamam.
Ekip yazmadı. İstanbulspor'dan transfer olup ön libero kendisi. Aynı zamanda Ümit Milli Takım'da da beraber oynadınız.
Ben de kaptanlığını yaptım. Selçuk Şahin. <laughs> Şimdi normal İstanbul'da sen şimdi Petko falan da vardı herhalde.
Ama sol bek Bulgar.
Onunla beraber oynadık sol bek de pozisyonu söyleyince de sorunun cevabı ortaya çıkmış oldu.
Doğru. Ama nasıl, biraz hafifledi mi sorular?
Remin o ya şöyle yok daha rahat. iki on altı olduğu için bir on altısı senin yani bu soru.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Öyle şey iki on altı. <laughs> Sonra da, sonra da şey geldi böyle. E, rahat geldi. O yüzden e, R M''leri de yükledik.
Şu an ben de Serhat abi anlatıyor ya hani çocukluğumun böyle inanılmaz işte beraber oynadık sonra takım arkadaşı olduk. Şu an bende de aynısı var. Mesela ben Serhat abiyle bugün ilk kez biz yüz yüze denk geldik aslında.
Evet.
Championship Manager iki bin bir iki bin ikide Tsigalko'lar falan bilenler bilir zaten o oyunun hastaları.
Efsaneydi ya.
Ama o oyunda Serhat Akın da
Oyunun şeyi farklıydı ya. Yani biz de o zaman futbolcu düşün.
oynuyor muydun iki bin bir iki bin iki?
Ya maça gidiyorum deplasmana onu oynuyoruz laptop'tan. O zaman biliyorsun her şey.
Kendinin de nasıl bir adam olduğunu biliyorsun değil mi o oyunda?
Yani orada anladım <laughs> aslında.
<laughs> Yani o oyunda korkunç.
İşin esprisi ama çok keyifliydi ya.
Yalnız o oyunda şöyle bir şey var. Genelde e, oyun tabii yapay zeka olduğu için sana mesela Alman milli takımını seçtiriyordu yüzde doksan.
Evet, Almanya'dan gel geldiğim için tabii tabii.
Evet. İşte milli olmadığın için oyun tabii yapay zeka, Almanya bir tık daha kuvvetli. Sen de iyi bir golcü olduğun için seni tık oraya atıyordu.
Evet evet.
Sonra çünkü ben şeyi hatırlıyorum. Milli takımın tabii abi ya.
Ama değer de katlıyordu hemen. Evet. <laughs> Öbür türlü <laughs>
Ama büyük golcüydü yani oyunda hakikaten en baba yirmi santraforundan biridir. Bir Tsigalko'dur. Yani Serhat Akın, Tsigalko arkaya bir böyle Nikiforenko, Agova falan attın mı Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni alıyordu yani.
Eyvallah, güzeldi o, o dönem güzeldi.
İyi oyundu.
Biz de o zaman tabii ki şimdiki kadar her şey gelişmiş değildi yani. Tabii iyiydik yani anlatıyorum da böyle şey gibi değildi. Yani mesela smartphone'lar yoktu, sosyal medya yoktu.
Tabii.
Mesela ben Twitch'e başladığımda o hikayeleri, çünkü hani sonuçta artık insanlara halka mal olmuşum. Bir şekilde o hikayeleri paylaşmak gerekiyor. Ben de mesela Rüştü abinin PlayStation oynadığını mesela kimse bana inanmıyor. Dalga geçiyorsun diyor. Yani onu o profile oturtturamıyorlar.
Oynuyor muydu abi ya?
Ya çılgınlar gibi. Tomb Raider'ın bütün sezonu bitirdi. Bütün serilerini.
Ben Rüştü abiden hiç beklemiyordum bu arada.
Heh, anladın mı istediğimi? Ben, yani ben de beklemiyordum. O da arkadaşı olunca tabii farklı şeylere karıştık. Bir de Rüştü abinin en hasta olduğu oyun Gran Turismo'ydu. Hastasıydı Gran Turismo'nun ve bütün Gran Turismo'daki pislik işlerini, tamam mı? Bu sürücü belgeleri falan var ya, o testler, license'lar, onların hepsini bana yaptırıyordu.
Evet.
En iğrenç hani işte parkuru şu saniyede tamamlayacaksın. Tamam, o sonra keyfini sürüyordu. Arabaları satın alıp koşturuyordu.
Şöyle bir görüntü düştü son günlerde sosyal medyaya. Bir odada Emre Belözoğlu sen, tabii çok eski bir video bu. Milli takım kampı, Volkan Demirel, Selçuk Şahin beraber PlayStation oynuyorsunuz.
Milli takım, milli takım. <laughs> Evet, evet.
Hatta şöyle bir yorum vardı. PlayStation senin miydi abi?
Benim de. Benim odaydı.
Çünkü evet senin oda PlayStation Almanya'dan gelme galiba, spiker Almanca konuşuyor diye bir şey dönmüştü.
Evet. Aynen öyle. Onu iyi yakalamışsın. Onu herkes yakalamadı.
Evet.
<laughs> Evet, güzel yakalamışsın. Şöyle ya, milli takımda özellikle milli takımda çok iyi değildi Volkan.
Volkan Demirel iyi oynuyor muydu bu arada? Lafını kesiyorum abi.
Ama böyle çok iyi oynamış gibi kendini gösteriyordu. Yani bir şekilde birisine partner buluyordu Volkan. Aslında çok şey değildi. Emre, Emre çok iyiydi. Ben efsaneydim. Okan Buruk, Okan Hoca iyiydi. Yani böyle bir de çok PlayStation, işte PlayStation kolları falan kırıldı, havada uçuştu oluyordu milli takım kamplarında.
<laughs> Ne güzel ya.
Bizim o güzel, o, o zaman çok iyiydi yani tabii.
Tabii abi o zamanki bir de dostluk şimdikinden daha samimiymiş gibi geliyor.
Bir de şey vardı şimdi mesela diyelim ki atıyorum Emre ile ben oynadık. Biz çok güçlüydük. Biz hiç beraber aynı takımda olmuyorduk yani. Bizi yemek imkansız gibi bir şeydi. E şimdi ne oluyor mesela, yeniyor ya mesela Emre diyelim birisini yendi. Onu kapıya gönderdin ya, bir daha oynamıyordu onunla.
Ama o sinir oluyordu. PlayStation alıp kapıyı çalıyordu. Bir daha hani işte en azından tekrarını oynayalım falan diye çok keyifliydi o zaman yani. Eğlencemiz oydu yani.
Şimdiki dostluk daha mı samimiydi yoksa sanki o zaman daha bir tatlı böyle arkadaşlık bağı daha kuvvetli gibiydi Serhat abi. Yani milli takım kamplarından bahsediyorum. Hani bize de sosyal medyaya yansıyandan.
Evet evet. Yok, e, milli takım bazında arkadaşlık, dostluk bağı her zaman vardır. Ya vardır ya yoktur yani. Ortası zaten yoktur bence bu işte. Yani bir insanı ya seviyorsundur ya sevmiyorsundur.
Tabii ki.
Takım arkadaşlığında da mesela öyledir. Hani belki sevmeyebilirsin ama sonuçta anlaşmak zorundasın ya. Bence biraz tabii ki rakamlar da önemli. Şimdi bizim zamanımızda o kadar rakamlar, dostluk daha iyi anlamında söylemiyorum. Ama şimdi rakamlar daha şey, bir daha bir rahat, belki o kadar o derin dostluğa da belki şey yapmak ihtiyaç duymuyorsundur.
Değil mi?
O zaman gerçekten işte yani mesela benim işte sen Emre'sin ve isimler dönemi. Birisinde o PlayStation oradaki o vakit bile çok değerli. Şimdilik de yapıyorlar. Ama o vakit aynı değerli mi onu bilmiyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Bence yüzde yüz, ben yüzde yüz anladım ve haklısın da.
Hmm. Evet.
Beşinci sorumuz geliyor. Ödülümüz S S D. Bana yorumculuk yakıştı ha, sunuculuk. Ne diyorsun?
Evet, ben de böyle bir şey oldum.
Değil mi abi?
Bir heyecanlanıyorum senin yanında. Niye olduğunu bilmiyorum.
Olur mu?
Çok rahatım.
Olur var mı?
Var var.
<laughs> Eyvallah.
Var var. Yani
Abi Taksim Spor'da Fenerbahçe'ye geçip Fenerbahçe'ye geçip ardından Fiorentina yapan futbolcu kimdir?
Taksim Spor'da yani bilmiyorum mesela bunu şey olarak da biraz interaktif olayından hani acaba şeyi de yazsalar mı? Ben merak ediyorum mesela bunu biliyorlar mı diye. Yani bu soru zor mu?
Yorumlara mı yazsınlar?
Evet. Mesela bu, bu soru zor, zor mu? Öbür her şeyi söylemedim ama yani <laughs> giriş çok iyi mesela.
Şöyle bir şey yapalım. Serhat abi cevabı biliyor.
Evet.
Siz yorumlara yazın. Cevap kimdir? Tamam bildi abi, devam ediyoruz.
Hani mesela çok şey lef, Lefter.
Biliyor musun cevabı?
Yani bir şey bilecek mi acaba?
Yorumlar iptal beyler. <laughs> Verdik cevabı.
He? <laughs> Onu hep merak etmişimdir mesela. Böyle kritik böyle şey soruları da insanlar da çünkü gerçekten bunu çok çok meraklısı var ya, o yüzden onlara da sen sende de var o.
Meraklısı bilir abi. Mesela ben biliyorum. Ben, ben yetişmedim Lefter dönemine.
Bizim Berkay'da da var o. Ya o bir şeydir bence. Ee, bunu hobi olarak değil. Bu gerçekten böyle bence aşktır yani.
Yani bazı sitelere girip hani kim nerede oynamış, nereden nereye gelmiş o çok merak.
Şimdi diyorlar ya bazen işte Fenerbahçe mi sevgili mi falan öyle saçma sapan soru oluyor. Ama şöyle bir insana aşık olabiliyorsun. Bir, bir kız, bir bayanla çok güzel keyif geçirebiliyorsun. Ama beş senede on senede geçse bazen onunla ilgili bilmediğin şey olabiliyor değil mi?
Tabii ki.
Ama işte Fenerbahçe öyle değil. İşte bunu da anlatamıyoruz biliyor musun?
Bundan edit, çok güzel edit çıkar bundan. Çok güzel konuştu.
Hı?
Vallahi çok güzel konuştu.
Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
<laughs> Abi vallahi duygulandım.
Bu senin yorumculuğunla <laughs> alakalı. Biraz daha durursak, evet, yok ben de e, onu mesela bazen ifade edemiyorsun karşı tarafa. Hani onu sevdiğini söylüyorsun ama işte Fenerbahçe'ni, işte abi o başka Fenerbahçe ile ilgili Taksimspor biliyoruz yani mesela.
Değil mi?
Evet.
Şu an Taksim Spor'u Z kuşağına sorsan bilmezsin, doğru.
Ama kız arkadaşının kaç kere Taksim'e gittiğini bilmiyorsun mesela. İşte onun gibi bir şey.
Altıncı sorumuz geliyor. Ödülümüz sıvı soğutma Serhat abi.
Önemli.
Kesinlikle şart. Fenerbahçe tarihinde Avrupa kupalarında en çok gol atan oyuncu kimdir? Ben bu soru hazırlanırken yanlış cevap verdim.
Ben cevaplayayım sonra seninkini merak ediyorum. Çünkü şey bir soru bu. Hemen hızlı soru cevap verirsen Bir hızlı Tuncay Şanlı çıkabilir.
Aynı saniye Tuncay dedim, evet.
Heh, Tuncay çıkabilir. Ee, bir de Manchester hat-trick falan. O ama işte bir daha uzun oynadığı için e, süreye yaydım mı Alex çıkıyor ortaya. Alex de Souza çıkması lazım ortaya.
Evet, doğru cevap da Alex'ti zaten. Ben burada patladım bu arada.
Ee,
Bunu da bütün Fenerbahçelilerden özür diliyorum.
ama şey, dürüst, dürüst olmam gerekirse soru hızlı sorup hızlı cevap verdiğinde ben de Tuncay diyebilirim mesela o anlık.
Değil mi abi?
Tabii tabii. O yüzden de şeydir yani.
Tuncay çıkar yani.
Tuncay da muhtemelen ikinci falandır herhalde. İkinci fazla atandır veya daha öncesi bizim yetişmediğimiz dönemler varsa olabilir.
Tuncay Şanlı bence de ya ikincidir. O da olabilir. Ama David falan yoktur mesela yani. Tuncay evet bir sezon Şampiyonlar Ligi var.
Yok, David'in zaten yok, o imkanı yok. Yani Tuncay, Tuncay'ı zaten baktığında sadece Manchester üç golü var yani kafada.
Doğru. Doğru.
Bir de yani bir çok fazla da hep Avrupa'da çok gezemiyorduk biz.
Kim vardır peki ilk beşte?
<laughs> İlk sezon bir gezdik olmadı biliyorsun.
<laughs> Sıfır puan. Ama tamam da abi şimdi Barcelona.
Barcelona'dan. Stadın yarısı yok.
Hayır Barcelona yani Rivaldo'lar, Kluivert'lar, Saviola'lar.
<laughs> Evet. Evet evet.
Leverkusen diyorsun o sene final oynamış adamlar. Ballack'lar, Cartlar, Curtlar.
Balaklar tabii tabii.
E Olimpik Lyon zaten Olimpik Lyon.
Başta. Evet evet. Olimp ya Olimpik, Olimpik Lyon'la ilgili şöyle bir travma var.
Fransa Ligi'ni domine ediyor o dönem.
Hep soruyorlar mesela Barcelona falan. Ya Barcelona'yı orada da oynadık biz. Ben karşı karşıya böyle kaçırdım falan. Barcelona böyle şeydi. Böyle çok bizi yani tabii ki heyecanlıyorsun ama abi bizi en yoran benim o dönemdeki şey Lyon'du abi.
Sidney Govou'lar falan.
En başta şey vardı, Anderson falan vardı biliyorsun. Brezilya'da önde falan. Evet, Gumu. Bir de abi şey vardı.
Kalecileri Gregory Coupe miydi? Neydi o abi?
O vardı bir de Essien'li, Messien'li böyle saydıkça böyle bak. Şimdi sen bir başlıyorsun sonra işte sayıyorsun ya. İşte ben devam ediyorum saymaya takım. İşte Essien, Juninho falan çıkıyor. Böyle saçma sapan bir şey oluyor abi. Ve biz bunlarla iki sene üst üste şey olduğu için yani bilmiyorum arkadaş olduk adamlarla yani.
Tabii ya Lyon bir ara belamızdı.
Sonra ben bir de Essien'le Chelsea Anderlecht maçında bir de orada doping <laughs> kontrolünde beraber nasılsın falan diye.
Bir de ama Essien de topçuydu be abi.
Essien gerçekten dönemin ön libero pozisyonunda en iyilerinden bir tanesi.
Kesinlikle katılıyorum.
Ama Lyon, Lyon o zaman gerçekten böyle hayran kitlesi yüksek bir takımdı yani.
Abi zaten Paris Saint-Germain o zaman yatırım falan almadığı için yani e, yani e, aslında Paris Saint-Germain'de de Ronaldinho'lar, Anelka'lar, e, Hugo Leal'ler onlar beraber oynuyordu.
Yoktu. Lyon, Marsilya onların dönemiydi yani.
E, Okocha da hatta oradaydı.
Evet.
Ama yine Lyon öyle bir kadro var ki bu kadronun üstünde bir kadroydu yani.
Yok yok bir de üstüne koya koya gidiyordu işte dediğin gibi bir, bir Anderson mesela ön planda sonra Sidney Govou aldı mesela saz eline, inanılmaz bir takımları vardı ve çok dirençli bir takımdı.
Evet.
Yani şöyle oradaki maçı kısa anlatayım sonra bir dahaki parçaya geçelim. Daum Hoca bizi aşağıya çağırdı Daum. Tuncay'la beni. Takımda Hooijdonk, Alex onlar bunlar. Dedi ki Alex'i mi oynatayım Hooijdonk mu? Bize soruyor. Düşünsene yani. Böyle şey akıl tutması yani. Tuncay bana bakıyor. Tuncay böyle bir hemen kızarır öyle şey olduğunda hani şeyden dolayı ama böyle cevabı bilemiyor şimdi. Ne diyelim abi? İkisi de takımın nasıl oyuncusu ama belli ki bize sorduğuna göre bizi oynatacak. Nasıl olacak o zaman? Şimdi bizi oynatırsa biz sağ sol oynatsak. Hani şimdi ben kafamda şunu kuruyorum orada. Futbolcuda böyle şeydir hani mesela I Q çok yüksek çıkmayabilir ama pratik zeka futbolcuda her zaman çok çıkar. Yani antrenman bizim sadece sahada yaptığımız aslında pratik zeka antrenmanıdır.
Tabii.
Şimdi orada sorduğu soruyu şöyle cevaplandırmadan evvel ben hemen kafamda kurdum. Diyor ki işte bizi çağırdığına göre bizi soruyorsa bizi oynatacak. E ben sağ sol Tuncay biz oynasak önde Hooijdonk'u söylesek Alex oynamıyor, göbek boş kalıyor.
Sen santrfor Tuncay sol, Alex on numara.
Tamam. Şimdi biz kafamızda kurduk, dedik ki bizi çaz, bu üç temelde çift santrafor oynatacak. Yıldız şeklinde Alex'i arkamıza verecek. Bizi önde saldıracak. Alex'in bir ara pasında biz kontradan işi bitireceğiz. Çok doğru bir planlama aslında. Ben dedim ki e, Hooijdonk dedim ben de tabii ki tamam yedek kalması lazım. Çünkü matematiğe göre başka bir şey çıkmıyor. Ondan sonra Tuncay dedi ki bence Alex oynamalı dedi. O da öbür taraftan cevap verdi. Ben de size aynı fikirdeyim falan diye öyle bir o günün öyle planlaması oydu. Aslında çok da iyi başladı maç ama işte bir yerde yetmiyor.
Peki kim oynadı abi?
Tuncay ben santrafor oynadık. Alex arkamızda oynadı.
Ama netice?
Netice hep aynı çıktı. Yani burada varyasyon çok önemli değil.
Yenemezsin zaten abi onu diye.
Varyasyonu değiştirsen bir şey planla o şey yapabilirsin. Satranç gibi ama o satranç oyunu çok şeye uymuyordu ya. Yani çok dirençli bir takımdı.
Yok hakikaten.
Yani o zamanın gerçekten böyle terör estiren takımıydı yani.
Juninho dediğin adam zaten yani şu an Z kuşağı bile biliyor.
İnanılmaz bir şey.
Penaltı gibi frikik atıyordu yani adam.
on bir kişi kaleye giriyorduk yani. Şeydi yani.
Evet.
Ama o tecrübe açısından bizim için çok önemliydi yani onlarla oynamak tabii.
Muhakkak abi. Fenerbahçe Türkiye Süper Kupası'nı en son ne zaman kazanmıştır abi?
Süper Kupa değil mi?
Evet.
Çünkü şey, müzede böyle boşluklar <laughs> oldu ya, birikti biraz dokuz senedir. Türkiye Kupası değil, e, iki bin on dört olması lazım.
Doğru.
Çünkü şey, burada da mesela soru da şey olabilir, Türkiye Kupası'na kayabilir.
Katar'da oynanmasına ne diyorsun?
O kadar çok kupa kazanıyoruz ki son <laughs> yıllardır.
Aman abi.
<laughs> Kazanacağız inşallah.
Kazanacağız. Günler de gelecek.
Evet.
Süper Kupa'nın Katar'da oynanmasına ne diyorsun abi?
Yanlış.
Katar'da mıydı yoksa Birleşik Arap?
Yanlış buluyorum ben.
Yanlış mı?
Tabii tabii. Mesela her deplasman da mesela tabii motiveli gidiyorsun ama her deplasman yani Trabzon'da olsa, Antep'te olsa e, bir yolculuk.
En kötü bence maksimum Almanya'da oynanmalıydı.
Bir de abi yani yıllardır hep burada oynanmış bizim insanımız ve bu bizim derbimiz yani. Bu Katar'ın derbisi değil.
Kesinlikle.
Tamam bir, bir kerelik böyle bir şey yaptılar. İki camiada karar verdiysem bence yanlış. Bu Süper Kupa Galatasaray ve Fenerbahçe Türkiye'nin takımı. Burada oynaması lazım bence.
Kesinlikle katılıyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
Maksimum diyorum ki hani Almanya, orada da gurbetçi ama orada da Galatasaray'ın taraftarı çok. Gerek yok abi.
<laughs> Gerek yok.
Türkiye'de.
Burası iyi. <laughs> Burada, buradayız.
Türkiye'de oynasın. Geldik son sorumuza.
Neydi bu soru? Ne aldık şimdi? Ben yazıyorum onları bir kenara da eksik olmaz.
Güç kaynağı. Aa, söylemedik onu. Doğru. Güç kaynağı abi.
<laughs> Güç kaynağı tamam.
Güç kaynağı da senindir.
Çalıştıramayız onsuz değil mi?
Tabii.
Tamam. Şimdi bir şey eksik.
Şimdi geldik kasa.
En önemlisi.
Artık kasayı yani bunların hepsini topluyoruz.
Kas olmadan çalışmıyor değil mi bunlar?
Yok abi.
Tamam. O zaman bu zor mu soru?
Soru zor mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Son soruya geldik abi. Kasadayız artık. Muazzam bir yarışma çıkardın. Şimdi kasayı vereceğiz.
İyi gidiyoruz yani.
Çok iyi.
Ama mesela bunu bilemezsek hiçbir şey yaramıyor. <laughs> Çözeriz tamam tamam.
Abi çözeriz abi, sen canını sıkma. Ama yüzde yüz bileceğini düşünüyorum.
Biraz heyecanlı bir şey. Son soru ya. Öyle oluyor genellikle.
Fenerbahçe tarihinin üç birinci golünü kim atmıştır? Hatta plaket verildi. yüzde yüz de biliyorsundur zaten.
Ya biliyorum da şey diyesim geldi buna da böyle. Turan Sofuoğlu deyip kasayı almalı. <laughs> Turan Hoca. Alex de Souza. Bir gün Alex de Souza'nın böyle benim bilgisayarımda iki üç parçada <laughs> şey olacağını, Hiç aklıma gelmez takım arkadaşı.
Değil mi? Alex'in katkısı var. Bu kasaya baktıkça Alex'i hatırlarsın.
Hayır, bu videodan sonra Alex'i arayacağım. Yok, arayacağım ya. Bizim bir de WhatsApp grubumuz var. Böyle işte ne bileyim bayramda bir şeyde hoca işte Selçuk Şahin bir hoca olunca milli takıma seç, hoca oldu mesela. Selçuk hocam tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun.
Güzel bir şeyimiz var mesela. Benim oynamadığım oyuncular da var. Mesela ben Appiah'la oynamadım, işte Kezman'la oynamadım.
Var öyle bir grup.
On, bizim var evet evet.
Çok güzel bir şey bu.
Tu
Yani Fenerbahçe için çok güzel bir şey bence bu.
Ama Fenerbahçe'nin bundan haberi yok. Senin oldu şimdilik ama biz kendi aramızda yani bunu böyle şeye sürmedik. Yani kulübün bunu biliyor. Belki biliyordur kulüp. Ama biz onun için yapmadık. Yani bu gerçek böyle bir dostluk aslında.
Muhakkak biliyordur bence ya.
Ve hepimiz Fenerbahçe'ye hizmet ettiği için bence çok değerli. Yani orada bir şeyler e, çok fazla tabii ki paylaşım ama işte bir şey olduğunda birbirimizi işte mesela bayram oluyor, yabancılar yazıyor. Yaba, e, yani mesela Appiah oradan ne bileyim bayramımız kutlu olsun diyor mesela.
Abi ya unutmamış bizler.
Ama ben Appiah'la oynamadım mesela. Ama çok şey e, güzel bir grup. E, Alex'e şimdi yok.
Rapa hiç var mı o grupta abi?
Rapa hiç yok.
Üzüldüm.
Ee, şey var. E, dediğim gibi Kezman var. Böyle bir sürü insan var. Hooijdonk var. İşte Rüştü abi var. Tuncay Şan var. Tuncay'ın da önderliğinde olduğu bir şey. Tuncay o konularda çok birleştirici bir e, çok selam, e, çok sevdim.
Tuncay Şanlı'ya da selam olsun bu arada. Yakın zamanda İnşallah bekliyoruz.
O da Sakarya'da iyi gidiyor biliyorsun. Sakarya bayağı bir toparladı. İnşallah bu sene bir playoff bekliyorum ben de. E, şey yapıyorum ama ben Alex'i arayacağım. E, bir bilgisayar topladık. iki üç parçayı da senin sayende.
Tabii Alex'in katkısı var iki üç soruda.
Bir helallik isteyeceğim. Yoksa şey değil bile bana yolla parçaları Brezilya falan dedi.
Doğru. Kaç tane asist yapmıştır sana Alex abi?
Alex'in e, Nobre kadar yok da ama ara sıra beni görüyordu kanattan bindirdiğimde. Var, vardır bayağı.
Semih'e çok var.
Semih'e var ama en çok herhalde Nobre'dir.
Tabii abi.
Nobre'yi tamamen artık beraber de yani artık şöyleydi.
Onlar Cruzeiro'da da beraber oynadı.
Yani <clears throat> ben mesela ceza alanında mesela free kick'te ben çok bulmuyordum. Hani kafa toplarında ben daha çok arkada hızlı olduğum için rakip kontraya kalkarsa ben o bölümdeydim. Şimdi bazen açıya baktığımda Alex'in vuruş Nobre'ye izlediğinden bakıyoruz. Ben çoğu zaman mesela gol olacağını biliyordum ve tehlike olacağını. Çünkü bir şekilde onu ön direkte bir yerde buluyordu yani şeyi. O da nerede buluşacağını biliyordu. O yüzden onların ikisi farklıydı. Tuncay'ı da çok attırdı.
Çok attı. Herkes attırdı abi Alex.
Zaten şeyin Galatasaray'da mesela Galatasaray'ın çok zorladığı Fenerbahçe'yi ve önde götürdüğü maç yanlış hatırlamıyorsam bir anda çevirdi yani. Bir kendi attı, bir şey attı.
İki birlik maç.
Bak, bu kadar dedi. Yani düdüğü çaldılar gittiler yani mesela. O maçta mesela Fener, şey o maçta ben yurt dışındaydım.
Tamam. Şeyin açılış maçı.
Yani o maçı mesela nasıl dönecek falan kafamda hiç döneceği yok gibiydi aslında.
Çok net.
Ama Alex tabii tabii inanılmazdı.
Kafayla atmıştı.
Ama herkese vardır öyle ama en çok en, en çok aslında bak o da iyi ki sen girdin oradan da o soruyu sormadık. Bak o soruyu sorsaydın belki parça eksik kalabilir.
Sana kaç tane asist yaptı?
Bana değil e, mesela atıyorum Nobre'ye kaç asist yaptı. Mesela Nobre hani çok çok zor zor değil mi?
Çok zor bir soru abi. Çok zor bir soru.
Onu bitti.
Ama sistemi topladık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi abi sistemi bir toplayalım. Bir power tuşuna basalım. Bir görelim. Bakalım beğenecek misin?
Çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Tabii çalışıyor mu çalışmıyor mu? Doğru söylüyorsun. <laughs> Bir bakalım görelim, hem de parçalarımızı tanıyalım.
Oluyor mudur sence öyle şeyler? Mesela bir yarışmaya katıldın. Bu tabii ki yarışma değil de mesela bir ödül kazandın çalışmıyor <laughs> mesela.
Abi insanlık hali oluyordur ya.
Olur değil mi?
Yani arabayı ilk aldığında marşa bastın patlayabilir yani.
Değişim oluyor mu? Değişim oluyor mudur yoksa yarışma bitti, dostluk bitti.
Oluyordur ya. Yok yok, değişim oluyordur yani.
<laughs>
Nasıl abi? Beyaz beyaz beğendin.
Ö- özellikle beyaz istedim. Sarı laciverte boyayacağım.
<laughs> Yakışır.
<laughs> Yani o yüzden siyah olsaydı daha zorladık. Çok iyi.
Bir güç ver abi istiyorsan bir siftah Bismillahirrahmanirrahim.
Çalışır değil mi?
Tabi tabi.
Bir bakalım. Şimdi.
Bir kontrol edelim de eve gittiğinde çalışmıyor bu deyip arama burayı.
Yok yok aramam ya.
Şimdi geldik sistemi tanıtacağız. Serhat abiye muazzam bir sistem topladık. Lakin bugün benim üçüncü videom ve ben çok yoruldum abi. Dolayısıyla Ali bugün <laughs> bu sistemi bize anlatacak. Sendeyiz kardeşim.
Abi nasılsınız?
Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hoş geldin.
Öpeyim.
Kasanın içinden çıkmış gibi oldu biraz ama.
Abi ben orada yaşıyorum.
<laughs>
O da belli ya.
Benim aynen şurada bir kulübem var benim.
Evet. Tamam.
Orada yaşıyorum ben.
<laughs>
Her zaman kasa anlatmaya hazır bir şekilde.
Süper.
Abi öncelikle sistemi beğendin mi?
on numara.
Biz onları yaptık Ali.
Gerçekten.
Tamam abi, özür dilerim. Sormak, emin olmak istedim sadece. Direkt işlemciden başlayayım. İşlemcimiz A M D'nin Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz X modeli. Zaten en üst seviye işlemcilerden bir tanesi. Yayında açacak olsan, oyunda oynayacak olsan, videoda editleyecek olsan bütün işlemlerini rahatlıkla kaldırabilecek güzel işlemcilerden biri. Bunu konumlandırdığımız anakartımızda B altı yüz elli M K modeli D D R beş bir anakart artı A M beş soket tipine sahip.
Gigabyte.
Gigabyte tabii ki.
Şaşmayız.
Aynen.
Kaliteden şaşmayız.
Burada da hem en güncel serileri destekliyor. Yani son nesil güzel bir sistem toplamış oluyorsun bununla beraber. O zaman ekran kartından devam ediyorum. Ekran kartımız Gigabyte'ın R T X dört bin yetmiş Ti Gaming modeli. Hem R T X D L S S teknolojisini destekliyor. Bunlar da ne diye soracak olursanız eğer, R T X gerçek hayattaki ışık ve ışın kırılmalarını oyunlarına destekleyen uygulamalara birebir yansıtıyor. Abi sen hakimsindir zaten, çok kez anlattım bunları, biliyorsun.
Baba oynuyoruz evet. D L S S'de
Yapıyoruz, yapıyoruz bu sporu.
Gel.
D L S S'de yapay zekayla F P S arttırıyor arkadaşlar. Görüntüde bozulma olmuyor bu.
Aynen öyle. Peki yapay zeka ile pikseller oluşturup F P S arttırarak görüntüsünü bozmadan veriyor.
Tamam sen daha iyi biliyorsun Ali. İlla bozacağım bizi yani. İlla bir detay vereceğim.
Bir örneklendirme de yapalım.
Tamam kardeşim tamam anladık.
R T X <laughs> Abi R T X yani yolda geçerken su birikintisi görüyorsun.
Ben kasayı alıp gideyim ya. <laughs> Tamam.
Oraya bir ışık yansıyor. Oradaki ışık yansımasını oyunda da aynı şekilde görüyorsun. Gerçek zamanlı bir şekilde.
Bu bayağı iyi bir şey.
Aynen şahane bir görüntü veriyor.
Evet.
O zaman diğer parçalardan ben devam ediyorum. RAM'leri verelim. RAM'lerimiz Kingston'ın on altı çarpı iki otuz iki gigabaytlık RAM'leri.
Yarısı benim o RAM'lerin.
O,
Aynen siz on altı on altı
on altı on altı bölüştük
o bir tane düşüreceğiz onu.
bölüşmüşsünüz onu.
biz onu.
Soruyla şeyi işbirliği.
Selçuk Şahin sorusuydu
Sıkıntı yok.
Evet, o işbirliği olduğu için.
galiba.
Ben sana otuz iki gigabaytı vereyim abi. Siz on altı on altı bölüşürsünüz sonrasında.
Tamam hallederiz biz.
A M D Expo RAM'ler yani işlemciyle de uyumlu bir şekilde çalışıyor ve daha da yüksek performans almana yarıyor. Abi bu arada şey demiş, iki RAM tek RAM muhabbeti olmuştu videoda. on altı çarpı iki ile tek slot otuz iki kullanma arasında bir fark var aslında abi. on altı çarpı iki kullanınca anakartın dual channel özelliğinden yararlanmış oluyorsun. Böylelikle daha yüksek F P S alıyorsun.
O zaman on altı çarpı iki kullanın.
Bu da böyle bir bilgi.
Sürümden, sürümden kazanalım.
Böylelikle ikinci golü atmış oluyor sana. Bu ikinci.
Evet.
Benim saydığım iki, iki sıfır şu an.
Önümüzdeki ay videoları da Jahrein'le çekersin artık. Yapılacak bir şey yok.
Abi buradan devam ediyorum. S S D'miz, S S D'de de Kingston'ın bir terabaytlık M iki S S D'sini kullandık. K C üç bin modeli, yüksek okuma yazma hızları var.
Ben ara sıra böyle gözüm kayıyor da kusura bakma.
O estağfurullah, böyle bir kasa olsa benim de muhtemelen gözüm kayardı. Ben buradan göremediğim için bakmıyorum.
Değil mi? Yok.
Tek farkı o.
Bayağı iyi duruyor.
S S D'den de bahsettik. Bu bir terabaytlık depolama zaten yeterli olacaktır sistem içinde, oyunlar içinde. Yüksek okuma yazma sayesinde de beklemeden yapacaksın işlemleri. İşlemcimiz kuvvetli bir işlemciydi. Buna göre de bir sıvı soğutma gerekiyor.
Hı hı.
Orada da Thermaltake'in T H üç yüz altmış Snow beyaz rengini kullanmayı tercih ettik.
Akar.
Zaten kasada, güç kaynağı da ve sıvı soğutmamız da
Kasayı boş ver. Sarı laciverte boyanacak kasa.
Onu boyayacağız.
tamamdır abi, onu hallederiz. <laughs> Sıvı soğutmamız da bu şekilde. Bu da işlemcinin uzun oyun seanslarında serin bir şekilde çalışmasına olanak sağlayacak.
O benim için önemli.
Aynen öyle.
Bazen öyle yayın mayın uzuyor ya. Orada problem yaşamamamız lazım.
Değil mi abi?
<laughs>
Sen bazen görüyorum hakikaten sabah yedi sekiz akıyorsun yani.
Evet, evet.
Ee,
Yapacak bir şey yok. Gece spor yayını bitiyor. E orada da böyle şey olmuyor. Bir de özellikle Fenerbahçe maçlarından sonra ben uyuyamıyorum. Yani şöyle e, sonuçtan yok, ikisine de uyuyamıyorum.
Kazanınca da mı uyuyamıyorsun abi?
Bu şey sonuç bağımlı değil. Yani şey, yani kendin oynadığın futbol oynarken aktif zamanda otuz, otuz sene herhalde full aktif oynamışımdır. Çok ekstrem spor olduğu için zaten maçtan sonra bir uyuyamıyorsun. O da böyle futboldan sonraki şeyime de artık izleyerek böyle o yorgunluk veya o şey, o mutluluk şeyi geçiyor biliyor musun enerji? O yüzden uyuyamıyorum ben bir şekilde. Yani maç Fenerbahçe maç sonra beni ararsan sabaha kadar ayaktayım.
kaybedince ben de uyuyamıyorum.
Tabii ben her türlü uy- uyuyorum.
Yani canın sıkılır bir F M atalım dersen bak Fenerbahçe maç sonu yayınlarında ben sabaha kadar
Tamam, draft yayınını bundan sonraki draft yayınını Fenerbahçe maç sonrasına denk getiririz.
<laughs> de git.
Hikmet Hoca'yı ikna edebilirsek sabah altı yedi.
Abi o zaman güç kaynağından devam ediyorum. Zaten güç kaynağı ve kasamız kaldı. Güç kaynağımız Thermaltake'in Tough Power G F bir sekiz yüz elli wattlık bir güç kaynağı bu sistemi beslemek için fazlasıyla yeterli olacaktır.
Hı hı. Yeter. Hı.
Bu da uzun süreli çalışmada senin kafanı rahatlatacak parçalardan bir tanesi. Ve son olarak da bu güzel kasamız var abi. Burada da Thermaltake'in Ceres beş yüz T G modelini kullandık.
Kasa gerçekten çok şık.
Yani hem
Çok güzel bir beyaz.
Evet.
aynen öyle, hem renk olarak zaten aşırı tatlı duruyor.
Evet.
Rahatça sarı laciverte boyanabilir.
Ben ilk sene boyanmaz ya.
Hazır hazır.
Bir, bir tadı çıkarılır böyle.
Ha? Yok, tadını çıkartırız ama böyle bir boya isteyecekmiş gibi duruyor.
Evet evet.
Beni bir sarıya, bir tarafın bir sarıya boya diyecek. Öbür tarafta böyle bir lacivert istiyor.
Tam şu ortaya da abi senin şunu koyduk mu böyle?
Şuraya boynuzları koyarsak vallahi olabilir gerçekten.
Aynen.
Abi kasanın en güzel yanı evet görüntü olarak çok şık ama inanılmaz bir hava akışı da var. Bu hava akışı sayesinde senin genel olarak sistemin serin bir şekilde çalışabiliyor.
Bu da yayınlarda çok önemli değil mi bir şey?
Bu sistemi kesinlikle serin tutmak çok önemli.
Tabii abi.
İyi bir performans istiyorsan.
Yayın çok yoruyor değil mi bilgisayarı?
Tabii abi.
Yayın.
Yorar abi. Yani yayın, edit gibi işler sistemi yük altına sokar ama bu sistemle sen hepsini rahatlıkla halledebileceksin.
Ama bir, bunda hiçbir sıkıntı yaşamayız. Olmaz. Süper.
O zaman ben görevimi tamamladıysam müsaadenizle tekrar
Gel ya beraber kapatalım ya, gitme öyle.
Evet.
teşekkür ederim. Ben de tam kulübeme
Olmaz. Yok
Ben de
inecektim aşağıda.
estağfurullah.
fişi çekip hazırlayayım ben de paketi.
Olmaz.
Ben hemen Halledeceğim abi videodan sonra.
Şunu paketleyin de. Şimdi kardeşim bir dakika, biz bu videoyu çektik. Ben Erman Toroğlu'na var. Bir dakika hoca. Şimdi biz bu videoyu çektik ettik. İnsanlar bunu izledi. Güzel uzun bir video oldu. Serhat abiyi de yorduk. Ben yorulmam da.
Estağfurullah. Çok keyif aldım. Gerçekten.
Çok memnun olduk.
Süper.
Peki izleyen arkadaşların kıyağı nerede burada?
Tabii ki bu video ile birlikte videonun açıklamalar kısmında izleyicilerin de bulabileceği Serhat Akın adına açılmış özel sistemlerimiz olacak. Bu sistemleri de normalinden daha uygun fiyata arkadaşlar alabilecekler.
Arkadaşlar itopya nokta com'dan bir videonun daha sonuna geldik. Ben Deniz Ataberk Doğan, Ali Serhat Akın. Güzel bir video oldu abi.
Çok keyifliydi. Ee, gerçekten e, bir video daha var benim. Orada çok yoruldum ben. Kemal kendimi üstüne gol atmaktan, grafik kartlarının önünde işte hangisine vuracak. Bana diyor ki hangi grafik kartını işte koymuş oraya dizmiş işte seksen, yetmiş, doksan. E bana diyor ki hangisine vurursan onu atacağım. Öyle bir şey söylenir mi? E, ayağım sürekli doksana gidiyor.
Değil mi abi?
Evet.
Seversin de doksan atmayı.
<laughs> Yani o yüzden e, orada biraz Kemal'e gol atmaktan yorulmuştum ama bu, bu, bu videoda çok çok keyifli oldu.
Bu daha böyle
Ee, sağ olun, var olun yani gerçekten keyifli.
Aynı şekilde bizim için
On
aynı şekilde abi bizim
de
numara video oldu.
için de beğenileceklerini düşünüyorum.
İnşallah izleyiciler de beğenir. Ee,
Yani benim için şöyle bir güzelliği var bu videonun. Belki tekrara düşeceğim ama hakikaten çocukluğunda izlediğin, e, gençliğinde, okulda arkadaşlarınla Serhat nasıl attı gördün mü dediğin adamın bugün beraber video çekmek güzel bir keyif.
cansın eyvallah kardeşim. İşte mesela senin de şu cümlene hayatta hiçbir paraya pula değişemiyorsun biliyor musun? Eyvallah kardeşim benim, cansın.
ağlayacağım şimdi.
Yok gerçekten yani bu bazen mesela şey geliyor, kolay geliyor abi insana.
Öyle.
Şimdi bizim de yani düşünsen ben de Oğuz Çetin'le büyüdüm mesela o dönemde. Şimdi onu orada görünce benim de gözlerim doluyordu on dokuz yaşında. Diyorum ki yani Oğuz Hoca o anlıyordu zaten onu. O duygu çok farklı. O yüzden hani sağ olasın.
Muhakkak.
Gerçekten çok değerli benim için.
Biz biraz duygusallaştık. Videodan sonra biz devam ederiz.
Bir ağlayacağım.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Gözyaşlarına dayanıklı mı bu kız? <laughs>
Dayanıklı abi, dayanıklı.